Celal hocanızı Starbucks'a götürdüm. Ben şimdi o videoyu bayrama atacağım. Bayram da buraya Celal abinin o videosunu koyacak. Starbucks'a gittik abi. Starbucks'a gittik. Dedi ki şeye, kasiyere, burada çay var mı diye sordu. Onu da geçtim. Siparişleri verdik, ödemeyi yaptık. Abi dedim dur. Gitti masaya oturdu. Abi sen ne yapıyordun? Oğlum oturduk şey çayımızı kahvemizi götürüyoruz. İçeceğiz, gideceğiz, çekim var, çekim var, çekim var dedi. Abi dedim biz kendimiz alıyoruz. Ne? Biz de o kadar para ödüyor bir de kendimiz mi taşıyor dedi. He abi dedim. He abi dedim. Oğlum bizim Isparta'da diyor gidiyorsun diyor çay ocağına diyor. beş lira veriyor ayağına kadar geliyor diyor. Daha beteri var.
Celal abi şimdi Starbucks'a geldin ya.
Ha.
Burada kendin aldığın ürünü kendin al.
E oğlum otur oğlum onlar.
Yo oturunca gelmiyor.
Onlar onlar oğlum o kadar para veriyorsunuz.
Gelmiyor.
Bir de kendiniz mi muamele ediyorsunuz lan? Oğlum başlatman kültürüne lan.
Olmaz emmi. Emmi. Emmi alışacaksın Starbucks kültürüne.
Kandırmışlar sizi.
Emmi.